Amerika'da nadir yaşanacak durumlardan birisini bugün yaşıyoruz. DoorDash hepiniz bilirsiniz. DoorDash'tan yemek siparişi verdim. Bir de baktım ne göreyim. Siparişimi bana getirecek olan kişi kendi yurttaşımız. Türkiye'den gelmiş bir arkadaşımız Ahmet. Şimdi Ahmet'i bekliyorum. İşte Ahmet adrese ulaştı. Ahmet buradayım.
Sadullah abi sen misin?
Evet.
Abi senin siparişin geldi ya. Sıcak.
Adamsın, harikasın.
Kolan soğuk.
Perfect. Aldın mı içinden? Özellikle almanı söylemiştim. Yaklaş gel.
Ya sen o otu satan abimiz değil misin ya?
Ne?
Böyle araba satan.
Evet, evet.
Hmm.
<laughs> Evet.
Seni her gün izliyoruz be abi.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Seni sormalı. Nasıl gidiyor?
Eyvallah, teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Ahmet geldi. Bakın koca Amerika'da nasıl denk geldiyse yine bak kendi yurttaşımızı bulduk. Siparişi de direkt kendisinden aldık. Göstermeyelim, canı çeken olur. Sen yedin mi?
Ben yemedim de tokum abi.
Emin misin?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Peki Ahmet, e, hazır seni yakalamışken <laughs> çok harikasın abi, emekçi adamsın.
Abi <laughs> işimiz başımız müsait değil ya. Teşekkür ederim.
Seni yakalamışken birkaç soru soracağım hemen basit.
Sor abi.
Ne zamandan beri DoorDash yapıyorsun?
Ben yedi ay oldu.
yedi aydır.
Hı hı.
Günde kaç saat çalışıyorsun?
Yani on iki saat falan çalışıyorum.
Ortalama günlük kazancın nedir?
Vallahi çok kasmıyorum. on iki saat falan çalışıyorum ama böyle dinleniyorum, <laughs> sigaramı içiyorum.
Hı.
Yani böyle kendimi yırtmıyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Yine yüz elli dolardan aşağı düşmemeye çalışıyorum.
Okey. Peki aylık ortalama giderlerin ne kadar?
Bir giderin yok Amerika'da böyle tabii bir giderin yok. beş yüz dolar gitsin ev kirasına abi.
Hı hı.
Ben biraz fazla harcıyorum gerçi.
Tamam.
Yani ne bileyim şimdi ne söylesem <laughs> yalan olur.
Okey.
bin beş yüz dolar diyelim abi.
Kadar da bir gider var değil mi toplam? Yemek, memek, yakıt, sigara falan filan.
Tabii tabii. Yani.
Okey. En önemli soru.
Hı.
Sence insanlar Amerika'ya gelmeli mi?
Bence gelmeli tabii ki abi yani. Ben iki çocuğum var, evliyim, ona rağmen gelmişim. Yani gelmemek bilmiyorum.
Değil mi? Hi, how are you? Thank you. Ahmetciğim çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Artık videoyu beraber izleriz. Hemen paketini de veriyorum.
Teşekkür ederim.